Konu adı geometrik cisimler. Ünite no altı, ünite adı geometri ve ölçme, sınıf sekiz. Kare dik prizmanın hacmi. Kare dik prizmanın hacmi nasıl bulunur onu anlatmaya çalışacağım. Kare dik prizmanın hacmi taban alanı ile yüksekliğinin çarpımına eşittir. Şimdi tabanı karenin alanı. Karenin alanı nasıl bulunur? Şöyle yazıyorum. Karenin alanı eşittir A çarpı A şeklinde bulunur. O da eşittir A kare şeklinde yazılır. Demek ki karenin alanı eşittir A karedir. Bu aynı zamanda taban alanı. Taban alanı eşittir A kare. Taban alanı ile yüksekliğinin çarpımına eşit. Hacim eşittir taban alanı çarpı yükseklik. Hacim eşittir taban alanı A kare çarpı H. Öyleyse hacim A kare çarpı H demektir. Buradan ne yapıyorum? Buluyorum. Şimdi buradan dikkat ederseniz şöyle göstereceğim. Şurası taban. Şu kısım. Bunun alanını bulacağım. Şu gördüğünüz yükseklik uzunluğuyla çarpacağım. Şimdi birinci örnek ikiyi çözmeye çalışalım. Yandaki kare dik prizmanın tabanının bir kenarı on iki santimetre, yüksekliği on sekiz santimetredir. Kare dik prizmanın hacmi kaç santimetre küptür? Hacim eşittir A kare çarpı H. O da eşittir A on iki. on ikinin karesi çarpı H on sekiz. Şimdi burada ikisi de santimetre. Hacim eşittir. Şöyle gösteriyorum. on iki santimetre çarpı on iki santimetre çarpı on sekiz santimetre. on ikileri çarparsam yüz kırk dört yapar. Bu da santimetre kare çarpı on sekiz santimetre yapar. Şimdi burada şöyle göstereceğim burada. yüz kırk dört ile on sekizi çarpacağım. sekiz kere dört otuz iki, elde var üç. sekiz kere dört otuz iki, üç daha otuz beş, elde var üç. sekiz kere bir sekiz, üç daha on bir. Bir de çarparsam yüz kırk dört yapar. Şöyle yazıyorum. iki, beş, dört daha dokuz, bir, dört daha beş, bir, bir daha iki, iki bin beş yüz doksan iki. Hacim eşittir iki bin beş yüz doksan iki. Santimetre kare ile santimetre, şunun üssü bir. Şöyle yaparım. Tabanları eşit. iki artı bir eşittir santimetre küp olur o da. Santimetre küp. iki bin beş yüz doksan iki santimetre küpü Denizli'de işaretliyorum.
Örnek üç. Yandaki kare dik prizmanın tabanının bir kenarı on dört santimetre, yüksekliği on sekiz santimetredir. Kare dik prizmanın hacmi kaç santimetre küptür? Hacim eşittir A kare çarpı H. O da eşittir on dört karesi, hatta paranteze gerek yok. on dördün karesi çarpı on sekiz. Hacim eşittir on dördün karesi yüz doksan altı santimetre kare çarpı on sekiz santimetre. yüz doksan altı ile on sekizi çarpıyorum. sekiz kere altı kırk sekiz. Elde var dört. sekiz kere dokuz yetmiş iki. dört daha yetmiş altı. Elde var yedi. sekiz kere bir sekiz, yedi daha on beş. bir ile yüz doksan altıyı çarparsam yüz doksan altı. Topluyorum burayı. sekiz, altı, altı da on iki, elde var bir, on beş elde var bir, üç. Hacim eşittir üç bin beş yüz yirmi sekiz santimetre küp yapar. Şurası bir, iki, bir daha üç yapar. üç bin beş yüz yirmi sekiz santimetre küpü Adana'da işaretliyorum. Örnek iki. Taban alanı yirmi beş santimetre kare, yüksekliği on iki santimetre olan kare dik prizmanın hacmi kaç santimetre küptür? Hacim eşittir taban alanı çarpı yükseklik. Hacim eşit taban alanı yirmi beş santimetre kare çarpı on iki santimetre. Hacim eşittir yirmi beş ile on ikiyi çarparsak yirmi beş ile on ikiyi çarpalım. elli, yirmi beş toplarsak üç yüz yapar. Yani hacim eşittir üç yüz santimetre küp yapar. üç yüz santimetre küpü Denizli'de işaretliyorum. Örnek dört. Bir taban ayrıtı yüksekliğinin bir bölü üçüne eşit olan kare dik prizmanın yanal alanı yüz doksan iki santimetre karedir. Kare dik prizmanın hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi taban ayrıtı yüksekliğinin bir bölü üçüne eşittir. Yani burası x ise şurası üç x demektir. Şimdi yanal alan eşittir dört A çarpı H, taban çevresi çarpı yükseklik. yüz doksan iki eşittir dört çarpı A çarpı H ne kadar? üç A. Bunu x çarpı üç x şeklinde de yazabilirdik.
Şimdi burada yüz doksan iki eşittir. üç ile dördü çarparsak on iki A kare yapar. on ikiye bölersem burayı da A kare eşittir on altı olur. Buradan da A eşittir dört santimetre. Şimdi hacim eşittir A kare çarpı yükseklik. Hacim eşittir A kare on altı. Şuradan bakıyoruz. on altı. dördün karesi yani. Çarpı yüksekliği burada üç x olduğuna göre üç çarpı A üç çarpı dört o da eşittir on iki. on iki ile çarparsam hacim eşittir yüz doksan iki santimetre küp yapar. Şimdi on altı ile on ikiyi çarpalım. Burası otuz iki yapar. Burası on altı yapar. Toplarsam iki, dokuz, bir yapar. yüz doksan iki santimetre küpü Bursa'da işaretliyorum. Şimdi örnek bir. Yandaki kare dik prizmanın tabanının bir kenarı on beş santimetre, yüksekliği yirmi santimetredir. Kare dik prizmanın hacmi kaç santimetre küptür? A kare çarpı H eşittir on beşin karesi çarpı yirmi. on beşin karesi iki yüz yirmi beş çarpı yirmi. Hacim eşittir. iki yüz yirmi beşi iki ile çarparsak dört yüz elli yapar. dört bin beş yüz santimetre küp, dört bin beş yüz santimetre küpü Ceyhan'da işaretliyorum. Son örneğimiz örnek beş. Yandaki kare dik prizmanın tabanının bir kenarı on bir santimetre, yüksekliği on beş santimetredir. Kare dik prizmanın hacmi kaç santimetre küptür? Hacim eşittir A kare çarpı H, o da eşittir on birin karesi çarpı on beş. Hacim eşittir yüz yirmi bir. on birin karesi yüz yirmi bir çarpı on beş. yüz yirmi bir ile on beşi çarpıyorum. beş kere bir beş, beş kere iki on, beş kere bir beş, bir daha altı. yüz yirmi bir ile topluyorum bunu. Burası on beş, burası sekiz, burası bir. Hacim bin sekiz yüz on beş santimetre küp yapar. bin sekiz yüz on beş santimetre küpü Ceyhan'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, kare dik prizmanın hacmi ile ilgili konuları anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.